Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, beklenen cihazımız geldi. Daha isim vesaire belli değil. Bir takım denemek için gönderdiler. Şöyle malzeme kalitesi vesaire bazı ürünlerle benzerlik gösterebilir. Bayağı da gallavi bir cihazımız. Şöyle hatta audio pipe'la, şimdi kapıları söktüm, takacağım onu. Audio pipe'la da şöyle yan yana koyunca az çok anlaşılır diye umuyorum. Kasası vesaire zaten <laughs> malum. Birkaç markadan benzerliği var. Kağıt yapısı vesaire gayet başarılı. 300 RMS çok rahat girebilirsiniz dediler. Ses kalitesi olsun, ondan sonra detayı vesairesi gayet iyi. Testlerden çok iyi bir şekilde geçti. <clears throat> Şimdi de bizim testimize geldi. Arabaya takacağız. Dragstar 302 ile bize neler sunacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik ürün sıfır olduğu için biraz sert. Rodaj aşamasından sonra çok ciddi videolar gelecek. Şimdilik ufaktan size şöyle kısa da olsa dinleti yapacağım. Taktıktan sonra devamında zaten dediğim gibi ciddi hem satışını yapacağız arkadaşlar, hem de Türkiye'mize çok güzel bir ürün katmış olacağız. Yani çok ciddi paralar ödemeden kaliteli cihaz temin etmiş olacaksınız inşallah. Bu şimdilik 20, bunun 25'i de olacak dendi. Bakalım inşallah onu da en kısa zamanda bekliyoruz. Güzel videolar gelecek arkadaşlar. Güzel cihazlarla Türkiye'mize değer katmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Şöyle bir dinletisini yapayım biraz. Daha biraz cihazlar sert ama yine biliyorsunuz kötü cihaz çok şükür bugüne kadar ne aldık ne sattık. Şimdi farklı bir parça daha açayım.
Ya işlemciden ayarda falan daha yapmadım. Şimdi ayar falan da yapmak lazım. Hani ama cihazlar rodajlansın diye bekliyorum. Biraz rodaj zamanı geçtikten sonra biraz daha yüklenip biraz daha detaylı ayar yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar ilk izlenimimi söyleyeyim size. Altları dolu dolu çalıyor. Yani dıpları güzel. Yani öyle boş bir dıp yapmıyor. Gayet başarılı. Üst frekansta da gayet net ve temiz. Hani farklı şarkılarda Instagram için de video çekeceğim zaten. Sıkıntı yok. Ama dediğim gibi bir tık şu bayram zamanı biraz rodajlansın. Bayramdan sonraki hafta güzel bir video çekeceğim inşallah. Daha detaylı anlamış oluruz. Farklı bir parça daha varsa.
Sadece kendin olman yeter.
No, there ain't no stopping us. Call me a shooting star. Shooting stars. Didn't even get to cross.
Dediğim gibi daha yüklenmediğim halde çok ciddi desibeli falan da gayet başarılı. Detaylı zaten şeylerini atacaklar, özelliklerini işte frekans aralığı falan. Ondan sonra dediğim gibi daha detaylı video bayram sonrası inşallah çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.